Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Toyota Corolla modellerinde lastik sensörü ile alakalı, yani basınç sensörü ile alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, hali hazırda görüldüğü üzere şu anda gösterge panelimizde hemen şu şekilde göstereyim. Lastik basınç sensörümüzün şu anda gösterge panelinde gözüktüğü üzere işareti gözükmektedir. Bununla alakalı yapmamız gereken çok basit bir işlem var. Arkadaşlar, herhangi bir şekilde menüye veya gösterge panelindeki kadran kısımlarına bakmamızın gereği yok. Direkt hemen direksiyonumuzun sol alt tarafında görüldüğü üzere de burada set tuşumuz var. Yani kalibrasyon, silme ve mütakiben de lastik basınç sensörümüzün işaretini kaldırma tuşu. Arkadaşlar, eğer ki lastiklerimizin basıncının uygun olduğunu düşünüyor isek, aksi kanaatte değilsek direkt buradan tuşa basaraktan ekranımızdaki lastik basınç sensörümüzün ikaz işaretini söndürebiliyoruz. Evet, şimdi uygulamaya geçiyoruz. Ekrandaki işaretimizi gördük. Set tuşumuz burada. Üzerine kısa süreli bir basma işlemiyle işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şu an basıyorum. Evet, şu an lastik basınç sensörümüz uyarı sistemini ayarlıyor ve kalibrasyon işlemimiz yapıldı. Görüldüğü üzere arkadaşlar bu şekilde sıfırlayabiliyoruz. Bununla alakalı aksi kanaatte veya farklı bir şekilde yorum yapabilecek olan arkadaşlarımız varsa lütfen yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Teşekkür ediyorum. İyi günler.